Bir gün poliklinikte oturuyorsunuzdur. Kapıdan bir hasta girer. Birkaç yıl önce şeker hastalığı sınırında olduğunu, bu süreçte çok da takiplerine gelmediğini, birkaç tane sorun yaşadığını ve kan şekerini tekrar baktırmak istediğini söyler. Kanlarını istersiniz. Hasta evine gider. Birkaç gün sonra gelir. Testlerini açmak için tıklarsınız. Ekran açılır. Açacağınıza pişman olursunuz. Protein kaçağı başlamıştır. Böbrek değerleri bozulmuştur. Kolesterol yükselmiştir. Artık trigliserit binlere varmıştır. Berbattır. İnsülin başlanacak sınıra muhtemelen varmışızdır ve hastaya dönüp dersin ki dayı şimdi hapı yuttun. Bakın, bu hikayeyi bu kadar sık yaşadıktan sonra artık ne düşünüyorum? Abi şunu düşünüyorum. Ben bir video yapmam lazım ve bu videoda insanların göz ardı etmemesi gereken şeker hastalığı bulgularını anlatmam lazım. Çünkü sizin kan şekeriniz yüksek seyrettiği müddetçe kan şekerini düşüren pankreastaki insülin salgılayan beta hücrelerine zarar verirsiniz. Yani diyabet iyileşebilen bir hastalık olmakla beraber eğer kan şekeriniz çok yüksek uzun süre seyrederse, yani kontrolsüz bir diyabetiniz varsa tedavi almazsanız geri dönüşsüz bir şekilde insüline muhtaç kalabilirsiniz. Onun için de bu video bilmeniz gereken şeker hastalığına dair göstergeleri anlatmak için oluşturuldu. Meselemiz bu. Bunun için herkese bunu göstermemiz, anlatmamız lazım. Birinci mesele bence gece krampları. Bu diyabet hastalarında sık gördüğümüz bir konu. Birkaç tane de nedeni var. Bir tanesi bu diyabet sinirlere hasar veriyor. Yani nöropati yapıyor. Bu sinirler kasların kasılmasını sağlayan uyarılar oluşturuyor ya normalde. Fakat o sinir hasarlandığı zaman kasların kasılmasını, uyarısını bozuk bir şekilde veriyor ve kaslar düzensiz bir şekilde kasılıyor ve kramp giriyor. Bir diğer konu, burada bir dolaşım bozuluyor. Yani damarlar bozuluyor. Çünkü diyabet aynı zamanda damarlara zarar verir. Bununla ilgili ileride de bahsedeceğiz. Ve damarlara zarar verdiği zaman kaslar beslenemez ve beslenemediği zaman kasılır ve kalır. Gevşeyecek enerjiyi bulamaz. Bir yandan da tabii ki kan şekeriniz çok yüksek seyrederse kandaki yoğunluğu dengelemek için böbrekleriniz mineral atmaya başlar. Atabileceği en önemli minerallerden biri magnezyum ve sodyum. Magnezyum ve sodyum kaybederseniz ne olur? Kaslarınız gevşeyemez ve kasılı kalır. Yine gece kramplarınız olur. Bu hastalara magnezyum verdiğinde genelde rahatlar. Gece kramplarının mekanizmaları bunlar. Yani diyabette sık görülür. Gece olan bir diğer konu da gece sık uyanma ve gece terlemesi. Diyabette her zaman kan şekeri yüksek değil. Bazen kan şekeri düşmeye de meyleder. Bu arada kan şekeri çok yüksek olduğu için normale geldiğinde bile insanlar kan şekerlerini çok düşmüş gibi hissedebilirler. Çünkü onlar için bu çok büyük bir düşüştür. Bu düşük kan şekeri olduğu zaman vücut ben ölüyorum çünkü kan şekerim çok düştü diyor ve bu insanları gece uykusundan korkuyla uyandırıyor. Bu insanlar korktukları ve vücudu ölümle kalım arasında bir sınırda bulunduğu için de ter atıyor. Bu insanlar gece endişeli uyanırlar. Uyandıkları zaman çoğu şekilde yemek yerler ya da beslenme ihtiyacı hissederler. Bu insanlar belli bir süre sonra kan şekerleri normale gelip sakinleşip uyurlar. Gece uykularının düzensizliği de diyabet hastalarında böyle olur. Diyabette olan bir diğer önemli konu da deri bulguları.
İki tane benim çok değer verdiğim burada deri bulgusu var. Akantozis nigricans ve skin tag. İsimlere hiç takılmayın. Akantozis nigricans şöyle boyun bölgesinde oluşan siyahlık, esmerleşme. Bu skin tag de yine cildinizde bulunan böyle deri kıvrımları, benler. Benlerle ilgili bir videom var. Birisi oraya bakabilirsiniz. İkisi içinde mesele şu. Diyabette büyüme faktörü artıyor. Çünkü insülinle beraber büyüme faktörü uyarılıyor. Bu büyüme faktörü sizin çeşitli hormonlarınızı uyararak bu ciltte esmerleşmeye sebep oluyor ve aynı zamanda büyüme faktörü bu cildin kontrolsüz bir şekilde büyüyerek çeşitli benler oluşturmasına sebep oluyor. Bunlar iyi huyludur fakat ciddi olarak kozmetik bir sorun oluştururlar ve neredeyse diyabete özeldir. Belli kanserlerde de görülse de diyabete genelde özeldir. Bu insanlar genelde şişmandır. Bu insanların diyabeti olmasa da ağır insülin rezistansı vardır. İleride diyabet olacaklardır. Akantozis nigricans yani siyahlık ve skin tag yani o ciltteki ben benzeri bulgulara çok dikkat ediyoruz. Bir diğer mesele de bizim ellerimizde olan bu eklemlerdeki sertleşme ve cildin aslında sert ve böyle bir dana derisi gibi kıvamlı olması. Şimdi şöyle oluyor. Sizin kanınızda fazla şeker olduğu zaman bu şeker sizin cildinizdeki ve eklemlerinizdeki kolajenlere birikiyor. Bu kolajenlere biriktiği zaman bu kolajenleri sertleştiriyor ve çevreye bağlıyor. Ve bunlar kolajenlerin sertleşmesine ve sizin eklemlerinizin daha sert olmasına sebep oluyor bir. İkincisi, biraz önce bahsettiğim buradaki şeker hastalığı damarları bozuyordu ya. Bu damarlar aynı zamanda tendonlarınızın ve çevresinin de kanlanmasını bozduğu için kanlanma bozulunca bu doku daha çok iltihaplanıyor ve sonuçta elleri sert, parmakları tam açılmayan bir el görüntüsü oluyor. Fazla ödemlidir, cildi çok kalındır fark edersiniz. Hatta şeker hastalarında iğne batmaz. Bu hani şekerini ölçmek için iğneler var ya, batmaz ve hasta şey der. O kadar çok deldim ki iğne batmıyor.
Teyze, dayı.
İğnenin batmamasıyla alakası yok. Yani senin çok iğne batırmanla bu derinin kalınlaşmasının alakası yok. Sen şekerini iyi kontrol etmediğin için cildin maalesef kalınlaşıyor. Peki bunu nasıl anlayabiliriz? Buna dua eli bulgusu diyorlar. Hani böyle var ya, WhatsApp'ta bakıyoruz böyle. Normalde insanlar bu şekilde tutabilirler. Fakat diyabetli insanlarda bu tendonları sertleştiği için böyle bu düzleşemez ve böyle kalır. Yani tam birleşemediği için bu şekilde bir görüntü oluşur. Bu şekildeki görüntü o diyabetik eklemlerdeki bozulmanın önemli bir bulgusudur. Aynı şekli masada da yapabilirsiniz. Bir masanın düz bir zeminine elinizi tam oturtursanız elinizin Tümü, tamamı dik bir şekilde oturabilmesi lazım ama diyabetiklerde genelde bu şekilde kalır. Parmakları tam açılmaz. Bir diğer benim diyabette sık gördüğüm şey ise diyabetik dermopati. Burada dermopati derken aslında genelde dizin altında olan yuvarlak, küçük, yaklaşık 3 santime geçmeyen kırmızı, çoğu zaman beklediği şekilde kahverengiye dönen hafif kabarık peçler, yama şeklinde böyle lezyonlar. Bunlar hiçbir şeye benzemez. İşte genelde hastalara kortizonlu kremler verilir, geçmez, mantar denir, geçmez falan filan. Hastalar sonra fark ederler ki şeker hastasıdırlar. Tedavi oldukça, şekerini kontrol ettikçe bu da bir miktar iyileşir. Buradaki mekanizma aslında birkaç tanedir. Bir tanesi kolajen sentezinde bozulma ve derinin tamir mekanizmasının bozulması. Bu cildin iyileşememesine ve cilt iyileşme sıralamasına bir yerde takılmasına sebep olur. O kırmızılık burada böyle bir görüntü oluşturur. Bir diğer mesele de bağışıklık sistemi hücrelerinin birikmesiyle alakalıdır. Yine bu diyabet bağışıklık sisteminde bozduğu için biliyorsunuz bu cilt bölgesinde belli bir yerde işte T hücreleri birikerek kahverengimsi bir reaktif bir alan oluşturur ve bu sürekli kalır. O reaksiyon böyle devam eder. Bu diyabetik dermopati dediğimiz şey çoğu zaman kan şekeri regüle oldukça iyileşir ve eski görüntüsüne yaklaşır. Son ve herkesin konuşmaktan uzaklaştığı şey de libido eksikliği. Libido eksikliği sadece erkekte olmaz. Bir kere onunla başlayalım. Kadın ve erkekte olan libido eksikliği diyabetin önemli bir bulgusudur. Neden? Çünkü diyabetle beraber damar duvarı zarar görür. Kadında hem klitoris, erkekte penis damardan zengin bir yapı olduğu için ve burada kanlanma çok önemli olduğu için sizin eğer nitrik oksitiniz azalırsa, yani bu diyabete bağlı nitrik oksit üretiminiz azalırsa damarlarınız gevşeyemez. Damarlarınız gevşeyemezse uyarılabilir dokulara kan gitmez. Uyarılamazsınız, libidonuz azalır. İkinci mesele, kaç kere söyledim, tekrar söyleyeceğim. Diyabet sinir hasarı yapar. Sinir hasarı yaptığınızda aldığınız haz azalır, o duyu azalır, uyarılmanız azalır. Bir diğer mesele, siz yağlandıkça ve diyabet oldukça aromataz denen bir hormonun aktivitesi artar. Şimdi hem kadınlarda hem erkeklerde libidonun ana arttırıcısı burada testosterondur, yani erkeklik hormonudur. Eğer burada testosteronunuz azalırsa, yani aromataz aktiviteniz artarsa bu testosteronu azaltırsınız. Testosteronunuz azalırsa işte de libidonuz ciddi şekilde bozulur. Bunların hepsini toplarsanız, üstüne bir de yağlanma bir kilo koyarsanız bir de özgüven azalır. Özgüvenle beraber iyice bozulur. İşler karmakarışık hale gelir.
Velhasılı kelam. Burada gece kramplarından gece uykuda uyanmaya, vücudunuzda olan lezyonlardan oluşan benlere kadar birçok sebep var. Bakın bunların hepsine bakmak, bilmek, diyabeti erken tanımak için çok önemlidir. Bunları insanlara anlatmamız ve öğretmemiz lazım ki diyabeti erkenden fark etsinler. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Mutlu ve sağlıklı günlere. Hoşça kalın.